Kozmik Seyahat kanalından herkese selamlar dostlar. Şöyle sıfırdan bir karakter açtım. Yani düptüz. Bakın hack skill'leri bile hala kasılıyor. Yani sıfır başlangıçlı bir şey karakter. Şuradan göstereyim. Bakın 5. ayın 13'ünde açmışım. Yani dün açtım arkadaşlar. Yani hiçbir skill'i kasılı değil. Şöyle de bir gemi. Şimdi bu şöyle yapalım. Şu çantamdakileri bir çıkarayım. 1 milyonluk gemi arkadaşlarım. 1.1 milyonluk. Şöyle fiti var. Bu gemiyi de şuradaki oyunun başında şu Carrier Agency'da şu Explorer görevlerini yaparak oyun bana Heron verdi. Yani sıfır destek aldım. Yani oyun bana ne kadar başlangıçta 5K para vermişti. Onunla başlayıp şuradan şunun görevlerini tamamlayıp bir gemi alıp o şekilde oyuna başlayıp şu basit modülleri takıp Expo'ya çıktım. Ne kadar kazandık? 341 milyon şu an şeyimde var, inventörümde var. Data relic yaparak. Oyunun getirdiği bir etkinlik var. Sistemlerde, kozmik sinyallerde şöyle Data 3 adında bunları tarayarak çıkartırsanız şu Sokt yazan data sitesi ve Guri Malakim yazan data sitesi oyunun etkinlik şeyleri, data site'ları arkadaşlar. Yani buralarda takılarak böyle low sec'te takılıyorum ben. Buralar sakin. Buralarda takılarak bu kadar para yaptık. Şimdi şunlarla sizle beraber nasıl yaptığımı göstermek adına iki siteye gireceğim. Şu Sokt data sitesine gidelim bakalım. Şimdi yeni bir karakterde kutuları açmak çok zor. Hani ben de zorlanıyorum. Ama kazanınca da güzel para getiriyor arkadaşlarım. Bu exploration. Yani yeni başlayan bir oyuncu. Mesela şunun yanına bir yaklaşalım.
Mesela 97K, bunu almayalım. Şuraya doğru bir yaklaşalım. Mesela 7 milyon. Gidip alalım bunu arkadaşlar. Yani 7 başlayan bir oyuncu için 7 milyon çok güzel para. Yani gemi parası. Hani şöyle biraz daha yaklaşalım. Şimdi başladık. İlk yapmamız gereken şey bunları açarken burada başladıysak ya buralarda ya da şu aşağıda bir yerde oluyor. Şuralarda karşılığında oluyor. Bunu bilerek yolumuza devam edeceğiz. Ah be, şuradan gitseydim keşke. Bakın. Yani virüs gücümüz ve canımız az olduğu için epey bir zorlanacağız arkadaşlar. Şöyle 50'ye getirelim. Burada var mı? Yok. Şurada da yok. Şimdi bunu açsam beni mahvedecek. Şuralarda iyi bir şey var mı ona bakıyorum. Can geldi. Açtım hadi. Tamam, ortadaymış. Bakın burada başladık. Burada çıktı. Bunu hackleriz. Şöyle aldım 7 milyon. Şimdi şunların yanına yaklaşalım. Evet, içini bir tarıyorum, bir bakıyorum. Çok değerli bir şey yoksa almaya da gerek yok. Mesela 10 milyon var içinde. Evet, hackleyelim. Şimdi buradaysa, yani burada başladıysak büyük bir ihtimalle şuralardadır diye tahmin ediyorum. Bakalım. Şimdi biz böyle direkt gidiyoruz da yolumuza virüs çıkabilir diyecektim ki çıktı.
Buralarda mı? Bakın buradaymış. Ben burada diye tahmin ettim ama burada çıktı. Şimdi bunu sanırım açabiliriz. Yani şu virüs gücümüzü oldukça düşürüyor ama canımız fazla. Evet, açtık. Şöyle şunu almayın arkadaşlar. Çünkü bu hem para etmiyor hem çok yer kaplıyor. Diğerlerini alabilirsiniz. Evet, bir de şu kutuyu tarayayım. Evet, burada da 6 milyon var. Hemen gidip alalım 6 milyonu. Tabi alabilirsek. Bakalım. Şöyle orbit verelim 1000 metresinde. Çok hızlı gittiğimiz için arkadaşlar şeyden çıktı. Şu yanlışlıkla açık bırakmışım şunu. Nvidia'yı. Şimdi bir kutuyu açmak için iki hakkınız var. Biri baştan gitti yani. Bakalım. Tek seferde açabileceğiz mi? Ah be, çok kötü çıktı. Bu çıkınca diğer virüslere buff veriyor ya. İlk önce bunu yok edin. Yani bu çok önemli. Çok güzel bir tane şey bulduk. Şu altıgenlerin, yani şu altı birimlik yerlerin ortasından gitmeye çalışın arkadaşlar. Buralarda yok. Evet, bulduk şu an. Şöyle aldık 6 milyon daha. Tamam, burayla işimiz bitti. Şimdi Guri Malakim ismindeki etkinlik sitesine gidiyoruz. Evet, bizi 4 tane kutu karşılıyor. Bakalım içlerinde ne var. Şöyle bir targetlayalım. İçlerine bir bakalım. Evet, birinin içinde 19 milyon var. Birinin içinde 2,5 milyon var. 1 milyon.
Ve 518K. Şu ilk taradığımız kutu vardı ya, 19 milyonluk. Oraya bir gidelim arkadaşlar. O kutuyu alalım. Aynen. Evet, ben burada başladıysam ya burada ya buralarda diye tahmin ediyorum. Hayırlısı diyelim, yola devam edelim. Bir tane iğne bulduk. Şöyle karşıya geçeyim diyecektim ki bizi engelledi virüsler. Ne yapabiliriz? Şunu şurada mı aktif etsem, burada mı? Hadi burada aktif edelim. Aa, iğneyi de boşa harcadık. Bakın burada sinyal bozucu bir zımbırtı çıktı. Evet, şeyi bulduk. Çekirdeği bulduk. Lakin şöyle sıkıntı var. Yani canımız 60, gücümüzü şu 10'a düşürdü. Onun için şurada iyi bir şeyler var mı? Yok. Şunlardan birini açalım. İşimize yarayan bir şey varsa şunu da kullanırız. Evet, iğne geldi. Harika. Şimdi iğneyi bunu da aktif edeceğim. Çekirdekte direkt. Bu buna ben gezerken 20-20 vuracak. Bakın 50'ye düştü. Bir tane daha. 30'a düştü. Şimdi açabiliriz bunu. Evet. Şu para ediyormuş. Booster. Damage'i %5 arttırıyormuş mesela bu booster. Böyle loot al diyeceğim. Yalnız şunu almayacağım. Tamam. Evet arkadaşlar. Şöyle claim diyelim. Yani böyle yaparak bu etkinlik sitesini yaparak para kazanabilirsiniz. Oyun ara ara böyle etkinlikler getiriyor. Tabi bunun bir şeyi var. Belli bir günü var. Bu ayın sonuna kadar diye hatırlıyorum ama. Öyle yeni başlayan bir oyuncu arkadaşım hani bu zamanlarda başlarsan bu şeylerden güzel para geliyor. Bu etkinlik sitelerinden güzel para geliyor arkadaşlar. Biriktire biriktire bu mesela 384 milyon gösteriyor.
Yani bu civarlara ulaşabilirsiniz. Yani demek istediğim sıfır başlangıçtı. Yani skill'leri bile kasılı olmayan, burada scanning skill'leri bile daha hepsi kasılı olmayan, alfaya göre tabi, bir karakter bu paraları kazanabiliyor. Sadece bunu göstermek istedim. Bir tane highsec bulmuştum wormhole tarayarak. Şimdi malları götürüp Jita'da satacağım. 10 cam sonra Jita'dayım arkadaşlar. Bakalım bize bu paradan ne kadar gelecek? Hani vergiye kesiliyor, işte ticaret payına vesaire kesiliyor ya. Bir bakalım elimize ne kalacak. Jita'da görüşürüz. Jita'ya geldim arkadaşlar. Şimdi bakalım topladığımız mallardan bize ne gelecek? Hep beraber göreceğiz. Şöyle bir açalım. Bakın item hangarımızda başlangıç modülleri var. Civilian Relic, Civilian Data. Bunlarla girdiğimiz siteleri açamazsınız arkadaşlar. Bu arada onun bilgisini vereyim. Hani bunlarla çıkmayın. Bunların Civilian değil de direkt Relic Analyzer 1, Data Analyzer 1. Bunlarla yola çıkın. Şimdi üstümüzdeki tümünü şöyle item hangarımıza aktaralım. 381 milyon diyor. Şöyle hepsini seçelim. Tabii şu civilianları satmayacaktır. Ve blueprintleri de satmayacaktır. Şöyle sağ tıkladım. Sell diyorum. Bakalım bize 381 milyondan ne verecek? Tabii bu etkinliği herkes yaptığı için fiyatları düşürenler var arkadaşlar. Ondan mütevellit tam gösterdiği rakamı alamıyorsunuz. Evet, hesaplamalarını yaptım. 381 milyondan 252 milyon şu an bize nakit para verebilir bu topladıklarımızla. Şöyle bir bakalım. Neyden en çok kırmış? Mesela bir kere 21 milyonu, hatta 22 milyonu vergiymiş arkadaşlar. Peki şurada mesela şöyle bir bakalım.
Şöyle çok para kırdıkları ne var? Ona bakıyorum. Mesela şundan %70 kırmış. Bunun normal fiyatı 1 milyon 700'müş. Yok, o çok fark ettirmez. Mesela şundan kırmış. Bunun normal fiyatı 4 milyonmuş. 3 milyon küsür diyor. Yok, o kadar değil öyle. Evet, şundan kırmış. Bakın bu fark ettiriyor işte. 27 milyon küsür satışı var. 7 milyon şey var. Yani buyu 7, satışı 27. Bunu çıkaracağım arkadaşlar. Çünkü buy fiyatı çok düşük. Şöyle şunu çıkaralım. Yani satmayacağız onu. Mesela şu var. Mesela bu 41 milyonmuş normalde. 37 milyon. Tamam olsun, çok sorun değil. 37 milyona satmak çok sorun değil bizim için. Şöyle bakalım. Mesela şu parça da 69 milyonmuş, 60'a satılıyormuş. Neyse, velhasıl kelam. Şimdi bunları satıp 246 milyon cebimize indireceğiz. Tamam, sat gitsin. Şöyle daha para verecek. Tamamdır. Bir de şunumuz var arkadaşlar. Bakın şu var. Yani bunu da sell'den satsak. Hadi sell order kuralım. Şöyle sell diyelim. Mesela 27 milyon değil de 27 milyon 900 değil de atıyorum 27 milyon 500 yapalım bunu. Tamam mı? Bunu da şöyle 3 aylık dursun. Bu satıldığı zaman arkadaşlar vergiler falan kesilince 24 milyon cebimize girecek. Şöyle sell diyelim. Bakın burada en üst sırada benimki var. Yani biri şu an satın alırsa ilk benimkini alır. En üst sırada ve düşük fiyatlı olduğu için. 27 milyon. Yani arkadaşlarım 200, yaklaşık 250 buradan desek işte 25 milyon da modülden gelse ortalama diyeyim işte 275 milyon şu an benim cebimde sayılır. Öyle söyleyeyim size. Yani burada bir 250 garanti. Diğer modül satılınca da üstüne para gelecek daha. Yani yeni başlayan bir oyuncu sıfırdan şu an etkinlik de var. Güzel paralar kazanılıyor. Yani şöyle bir fitle, yani basit bir fitle. Şöyle fitimizi bir açalım. Bakın 1.1 milyon. Yani zaten bunu da görevden aldım bu Heron'u. Yani bunlarla işte biraz da dikkat ederek low sec'te, mesela low sec'te yaptım ben bu parayı. Low sec'te gezerek işte denk gelirse high sec'te bu etkinlik datalarını çıkararak bu paralara ulaşabilir. Mesela şu an sıfırdan 250 milyona çıktık diyelim. Yani gayet yeni oyuncu için çok güzel bir para, öyle söyleyebilirim. Ve bunu da 1,5 saat içinde yaptım arkadaşlar. 1,5 saatlik toplama bu. Tabi şansa bağlı. Kutuları açıp açamamanıza bağlı. Öyle tarif edebilirim. Bu videoda böyle olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.